Ramazan boyunca konuştuğunuz kadar bayram haftası bedava konuşun. Vodafone anı yaşa.
Kerem Bey, Kerem Bey. Cebiniz.
Ne olmuş cebime?
Yanmış.
Eğer Alf'iniz yoksa cebiniz yanabilir, hatta tutuşabilir. Hemen bir Alf alın, ekonomik ısının, verimli ısının, cebinizde yanmasın. Alf, yaşam bu teknolojide.
İDAŞ'ta indirim mevsimi. Yataktan masaya, oturma grubundan yemek odası takımına İDAŞ ürünlerinde sonbahar indirimleri, sonbahar fırsatları. Üstelik World'e özel peşin fiyatına 12 böl taksit. İDAŞ.
Ahmet Bey, Ahmet Bey, anneniz.
Ne olmuş anneme?
Üşümüş. Çok üşümüş.
Ne? Ne?
Eğer Alf'iniz yoksa anneniz üşüyebilir, hatta donabilir. Ona bir Alf alın, anında ısınsın, verimli ısınsın, başı da ağrımasın. Alf, yaşam bu teknolojide.
Bayram alışverişlerinizde avantajınızı kullanın. Cep telefonlarında 12 taksit, saat, optik, giyim, kozmetik ve ayakkabı alışverişlerinizi bayram coşkusuyla yapın. Artı 3 taksit avantajından yararlanın.
Avantajın varsa avantajın var.
Yeni Eti Cracks Bubble. Havana hava katacak havalı kraker.
Tamam, kestik.
Tabii bir yere kadar. Yeni Eti Cracks Bubble.
<laughs> Mükemmel orkid korumasıyla özgürce hareket etmenin 30. yılı kutlu olsun. Orkid, özel günler artık daha güzel.
Benim annem süper. Abimle bana her gün başka bir sürpriz yapıyor. Bazen de bana hediyeler alıyor. Benim canım annem.
Tutumlu olmayı bilen süper annelerin evinde kıyafetler büyükten küçüğe geçer. Çünkü Alo, kıyafetlerinizin ilk günkü beyazlığını içindeki beyazlık kristalleriyle 52 yıkamaya kadar korumanıza yardımcı olur.
Benim annem süper.
Alo, süper annelerin tutumlu temizlik gücü.
Hadi bakalım, göster kendini.
Ne yapıyorsunuz siz orada? Açılın, sizin boyunuz yetmez o zillere.
Küçük büyük herkesin sevdiği tek kek. Eti Top Kek.
LÖSEV sayesinde binlerce lösemili çocuk tedavi oluyor, destek buluyor, yaşama bağlanıyor.
Bir çocuğun hayatından daha değerli ne olabilir ki?
LÖSEV.
Öğrenciler, öğretmenler, veliler. Bu yıl yaprak testlere, soru bankalarına para ödemek yok. Milliyetten eğitime büyük destek.
İlköğretim 1'den 8. sınıfa. Soru bankaları, yaprak testleri, temel derslere paralel, müfredata uygun.
Tüm konuları ayrıntılı işleyen yaprak testler, konu tarama testleri, genel değerlendirme testleri, SBS için deneme sınavları.
Sınıfça alın, bilginizi sınayın.
Sadece 15 kupona. İlk kupon yarın Milliyet'te.
Antep fıstıklı, portakallı bademli, fındıklı, bitter hiç bu kadar çeşitli olmamıştı. Eti bitter çikolata keyfi. Ye, keyifle gülümse.
Büyük otellerin lekesi de mi büyük olur?
Gerçekten pek çok zorlu lekeyle karşılaşıyoruz. Bakın havluya ayakkabının çamuru silinmiş.
İnanılması güç. Bu lekelerle nasıl başa çıkıyorsunuz?
Tüm çamaşırları toplayıp profesyonel çamaşırhanelere gönderiyoruz. Orada zorlu lekeleri çıkarmak için deterjanla birlikte leke çıkarıcılar kullanılıyor.
Leke çıkarmada profesyonel standartlar şimdi evinizde. Ariel Professional Leke Çıkarıcı ailesi. Zorlu lekeleriniz için Ariel Professional Leke Çıkarıcıyı lekeye ve deterjanınızdan sonra makineye ekleyin. Evinizde profesyonellerinki kadar mükemmel sonuçlara ulaşın.
Ariel Professional, uzman leke çıkarıcınız.
Türkiye'de su kaynakları tükeniyor. Yine de umut var. Verimli topraklarımız yok oluyor. Hala kurtarılabilir. Yanlış sulanıyor. Modern sulanabilir. Eti Burçak ve Doğal Hayatı Koruma Vakfı büyük bir adım atarak Konya Havzası'nda modern sulama projesi başlattı. Biz harekete geçtik. Aldığınız her Eti Burçak'la siz de destek olabilirsiniz.
Koşullar ne olursa olsun güç güvenden, güven tecrübeden gelir. Dünyada 177 yıldır, Türkiye'de 100 yılı aşkın süredir. Generali Sigorta, dünya çapında kalıcı güç.
Bankasını cebinde taşımayı sevenler, bu topraklar ondan hızlısını, ondan hesaplısını, ondan kolayını görmedi. Demedi demeyin. Bundan böyle iş cepte bitecek. Sen de bankanı cebinde taşımak için İş Cep boşluk müşteri numaranı yaz, 4402'ye gönder. İş Cep, İş Bankası'ndan.
Maxima, akıllı yağ teknolojisi. Petrol Ofisi'nden.
Adı Wall-E. Onu biz terk ettik. Ve şimdi ona çok ihtiyacımız var. Disney Pixar'dan Wall-E 26 Eylül'de sinemalarda.
Saraylı'dan şaşırtan kampanya.
Ay inanmıyorum. Saraylı'da bir alana bir bedava mı?
Üstelik bonusla 12 taksitle seneye ödemeye başla.
Siz de Saraylı'ya gelin, siz de şaşırın.
Çünkü siz saraylara layıksınız.
Ramazan boyunca konuştuğunuz kadar bayram haftası bedava konuşun. Vodafone anı yaşa.